Arkadaşlar merhabalar. Genelleme, ayırt etme ve sönme kavramlarıyla devam ediyoruz. Hocam genellemedeki mantık ne? Evet, benzer uyarıcılara karşı aynı ya da benzer tepki gösterme durumuna biz ne diyormuşuz? Genelleme diyormuşuz. Mesela diyelim ki yolda yürüyorsunuz ve bir beyaz köpek geldi size saldırdı ve bundan dolayı canınız yandı, korktunuz. Bu olaydan sonra diyorsunuz ki hocam ben artık bütün beyaz köpekleri görünce korku tepkisini yansıtmaya başladım diyorsanız benzer uyarıcılara karşı aynı tepkiyi verdiğimi mi gösterir? Haliyle evet. Ya da diyelim ki mesela hastasınız, hastaneye gittiniz, iğne olacaksınız. Hemşire size iğne yaparken hafif canınızı acıttı diyelim ki. Bu olaydan sonra bütün hemşireleri görünce korku tepkisini yansıtmaya başlarsanız yine ne olacak cevabımız? Genelleme olacaktır. Ya da şunu diyebilirsiniz. Ya hocam biz bütün hocaları görünce tebessüm ediyoruz. Yine nedir? Genellemedir. Benzer uyarıcılara karşı aynı tepkiyi verdiğinizi gösterir. Ancak şunu derseniz ya hocam kusura bakma. Ben benzer uyarıcılara karşı aynı tepkiyi vermem. Ben sadece koşullandığım uyarıcıya koşullu tepkiyi veririm. Yani o uyarıcıyı ayırt ettiğimizin göstergesi mi? Mesela bütün köpeklerden değil de sadece beni ısıran köpeği görünce korkmaya başladım dersek. Bir bakıma o köpeği ayırt ettiğimizin göstergesi mi? Evet. Bütün hemşireleri görünce korkmuyorum. Sadece canımı yakan hemşireyi görünce korkuyorum derseniz yine nedir? Ayırt etmedir. Ya da yok hocam ya biz bütün hocaları görünce değil ama sadece sizi görünce tebessüm ediyoruz derseniz gebertirim sizi, beni görünce tebessüm edeceksiniz. Ne olacak cevap? Tabii ki beni ayırt ettiğinizin göstergesidir. Peki hocam sönmedeki mantık nedir acaba? Evet, biz sönmeyi ele almıştık aslında alışma ve duyarsızlaşmayı anlatırken. Arkadaşlar pekiştirilmeyen davranışın azalıp ortadan kalkması sürecine biz ne diyormuşuz? Sönme diyoruz. Mesela kızlar, ilk gün erkek arkadaşınız size çiçek aldı, mutlu oldunuz. İkinci gün size çiçek almadığı için mutluluk tepkisini göstermezseniz pekiştirilmediğimiz için davranışı yapma sıklığı azalıp ortadan mı kalktı? Evet, cevap ne olacak? Sönme. Ancak her gün size çiçek almasına rağmen ilk günkü kadar mutlu olmamış olsaydık, alışmaydı sanki değil mi? Orada sürekli pekiştiriliyorduk biz. Ama burada sönmedi. Pekiştirilmediğimiz için davranışı yapma sıklığı azalıp ortadan kalkıyor. Ya da diyelim ki mesela uçağa bindiniz, uçak düşme tehlikesi geçirdi, bundan dolayı korktunuz.
Tekrar uçağa bindiniz. Uçak düşme tehlikesi geçirmediği için korku tepkisini yansıtmıyorsanız yine cevap ne olacak haliyle? Sönme olacaktır. Ya da arkadaşlar şöyle olsun. Mesela okuldasınız diyelim ki güzel yazı yazdınız. Güzel yazı yazdığınız için öğretmeniniz size aferin dedi, mutlu oldunuz. Ertesi gün tekrar güzel yazı yazdınız. Ancak öğretmeniniz sizi pekiştirmedi, size aferin demedi. Aferin demediği için bir bakıma mutluluk tepkisi azalıp ortadan kalkıyorsa pekiştirilmediğimiz için davranışı yapma sıklığı azalıp ortadan mı kalktı? Evet. Cevabımız ne olacak haliyle? Sönme olacaktır. Bir sonraki videoda kendiliğinden geri gelme ve koşullu canlandırmayı ele alacağım. Görüşmek üzere.